Kahramanmaraş'tan geldim. Kahramanmaraş'tan İsmail Gülçin. Ben orada marketçiydim. Evim vardı, iş yerim vardı, dükkanım vardı. Onları hepsi bir anda kaybettik. Eşimi kaybettim. Burada büyük bir şey yaşadık. Yani felaket yaşadık. İşte ondan sonra yaralı Manisa Yenişehir Hastanesi'ne getirdiler beni. AFETZEDE gönderdi. Oradan 5 gün yattım. Ondan sonra tekrar İzmir'e geldim. İzmir'de bir yakınımız bizi orada kucak açtı. Onun yanında kaldım. Orada bize sağ olsunlar bazı imkanlar sağladılar. Burada sağ olsunlar bizi buraya davet ettiler. Aydın Belediye Başkanımızın şeyiyle. Burada biz stad açtık. Kendimize burada bir iş yapmak için. Allah razı olsun. Vesile olandan, sev olanlardan bize buraya işte ekmek kapısı besliyorlar. Stadın özelliği Kahramanmaraş dondurması, hakiki dondurma dondurması Kahramanmaraş'tan gönderiyor. Dondurma Kahramanmaraş'tan geliyor. Bunlar da bize yardımcı oldular. Allah razı olsun. İşte burada vatandaşımıza bize hizmet yapıyoruz değil mi? Hem de ekmek destek oluyoruz. Allah razı olsun. Aydın Belediye Başkanımız Özlem Hanım da bizi burada yer verdi. İmkanlar sağladı. Ona çok teşekkür ediyorum. Allah'ın razı olsun.